Arkadaşlar, bugün yeşil ekran yapımını göstereceğiz. Ay hep güzel var. <clears throat> Tabii ben her şeyimi hazırladım. Siz kendiniz istediğiniz yerden yapabilirsiniz. CapCut'a veya başka CapCut'tan yapıyoruz bu arada yeşil ekran yapımı. Uygulamalardan ben de bilmiyorum. <clears throat> İlk önce şey işte <laughs> bir dakika. Sizi ayarlamak için şuradan iki tane seçiyorum da. Şurada bindirme var. Efektlerin hemen yanında. Bindirme ekle. Oradan ekleyeceğimiz yeşil ekran. Sonra en sondan bir önceki. Burada renk seçici var. Bunu yeşil yapıyoruz. Ve yoğunluğa gidip burayı 100 yapıyoruz.
Düştü, çok üzüldüm.
Ayarlıyoruz işte.
Düştü, çok üzüldüm
Arkadaşlar. Bu arada devam ediyorum. Arkadaşlar <laughs> sesler geliyor ya. Dur bakalım.
Düştü, çok üzüldüm.
Bir dakika.
Düştü, çok üzüldüm. Yarim yarim o sevdim yarim
Bir dakika, yüklüyoruz, yüklüyoruz. Yine buradan ikisini de seçelim. İkisini de.
Bir dakika dur bakayım.
Yarim yarim o sevdim.
Şunu. Bir dakika. Ah. Ananın ya.
Yarim yarim o sevdim.
Bir dakika. Evet, yarın.
O sevdim. Yarim yarim o sevdim. Yarim.
Arkadaşlar bu arada hasta olduğum için çok konuşamıyorum, kusura bakmayın. Burada benim fotoğrafım gözükmüyor değil mi? Fotoğrafım yok yani benim burada. <laughs> Lan bu ne? Niye bu kadar uzun bunda? Evet, izliyoruz.
Düştü çok mu üzüldün bahane sana yarim yarim o sevdim yarim yarim.
Evet, bu kadar ve bunu yüklüyoruz. Bu kadardı. <laughs> Siz isterseniz bunları buradan silebilirsiniz de silmeyebilirsiniz de. Ben siliyorum çünkü çoğunlukla. Ya bilmiyorum, boşuna yer <laughs> kaplıyorlar. Bilmiyorum, bir tek Cemre'nin fotoğraflarını silmiyorum. Onlar da lazım oluyor. Biraz önce almadım çünkü onlar gerçekten vardılar. Yüklendi bu arada. Muteş. Evet. Seviyorum. Sağ olun izlediğiniz için. İster izleyin, ister izlemeyin. Çok güldüm. <laughs>